Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu muhtemelen on yıl içinde yaptığınıza pişman olacağınız altı şey. Hayat göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Çocukluk dönemi, gençlik dönemi derken bir bakıyoruz yetişkin olmuşuz ve yaptığımız yanlışların yükü omuzlarımıza yüklenmiş. Hepimiz hatalar yapıyoruz, kötü tercihlerimizden öğreniyoruz. Ancak bazı hatalar bizi ömür boyu takip edebiliyor. Bazen yaptığımız davranışın yıllar sonra bizi nasıl etkileyeceğini öngöremiyoruz. Bu videoda şu anda yaparsanız muhtemelen on yıl sonra pişman olacağınız hatalardan bahsedeceğiz. bir. Konfor alanında kalmak. Bir konfor alanı oluşturmak ve kendinizi kötü hissettiğinizde orada kalmak çoğunlukla sorun değil. Ancak karşınıza çıkan her engelde bunu yapmaya alışırsanız bir arpa boyu yol kat edemezsiniz. Konfor alanınızın dışına çıkmak endişe verici olabilir ancak denemezseniz sonsuza kadar aynı yerde kalma ihtimaliniz çok yüksek. iki. Mükemmel zamanı beklemek. Mükemmel diye bir şey yoktur. Hele bir şey yapmak için mükemmel zamanı bekliyorsanız hiçbir şey yapamazsınız. Hayat beklemekle geçmez. Bazen ne kadar hazırlanırsanız hazırlanın hayat karşınıza engeller çıkarabilir. üç. Çok hızlı vazgeçmek. Bazen işler zorlaştığında vazgeçmek daha kolay gelebilir. Ne yazık ki vazgeçme döngüsü adını verdiğimiz bir duruma sıkışırsanız en küçük bir engelle karşılaştığınızda hemen vazgeçersiniz. Eğer sürekli bir şeyleri bırakırsanız hayatın güzelliklerini de kaçırırsınız. Sonuçta her şey biraz uğraşmaya değer. dört. Olmadığınız biri gibi davranmak. Birilerine uyum sağlamak insani doğamızda var. Hepimiz kabul edilmek, sevilmek ve güvende hissetmek isteriz. Bunlarda bir sorun yok elbette. Ancak bazen sadece kabul edilmek için olmadığımız biri gibi davranıyoruz. Ne yazık ki çok uzun süre başka biri gibi davranırsanız sonunda olduğunuz kişiyi kaybedersiniz. Yavaş olsa da, zor olsa da kendi isteklerinizi anlamaya zaman ayırın. beş. Kötü ilişkileri hayatınızda tutmak. Sadece romantik ilişkilerden bahsetmiyorum. İster sevgiliniz, ister en yakın arkadaşınız olsun, bir insan size zarar veriyorsa onu hayatınızda tutmanın hiçbir anlamı yok. Eğer ilişki gerçekten kötüyse harcadığınız yıllar sonradan pişman olmanıza neden olabilir. altı. Hatalardan ders çıkarmamak. Hepimiz hata yapıyor, yanlış kararlar veriyoruz. Bu durumda önümüzde iki seçenek var. Ya hatamızdan ders alır ve yolumuza devam ederiz ya da aynı davranışı yapmayı sürdürürüz. Hatalarından ders almayan insanlar onu sürekli tekrarlamaya mahkumdur. Üstelik sonuçlar her seferinde daha kötüye gidebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.